Merhaba. Ben Belinay. Bugün size bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Ay, biraz bekleteyim arkadaşlar, size heyecanlanın. Ondan sonra göstereceğim şimdik. Annem.
Tamam mı?
Anne, keşke kameraya gelirken el sallasaydın.
Görmedim.
<laughs> Arkadaşlar göstereyim mi? Meraktan çatladınız. Anne, sence biraz daha arkadaşlara meraktan çatlatayım mı yoksa şimdi göstereyim mi?
Fazla bence meraklandırma, göster.
Tamam, hadi gösteriyorum arkadaşlar. Üçten geriye sayalım. üç, iki, bir. Gösteriyorum. <laughs> Nasıl durmuş arkadaşlar? Böyle dokununca biraz acıyor ama katlanıyorum. Bu arada videosunu çekerken göstermedim çünkü arkadaşlar e, kanıyordu falan ya, sürpriz olsun dedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Evet arkadaşlar. E, evet biraz acıyor ama yani bu çocuk yaşımda niye yaptırdın dersen çok meraklıyım. Bir de öyle küçük şeyleri istemiyorum. Bir milyoncudan falan alıyordum eskiden ama ı-ı, istemiyordum böyle. Bakın nasıl duruyor sence? O biraz böyle şey, evet. Acıyor dokununca ama of, acıyor çok. Sürpriz olsun diye size videosunu çekmedim ama sürprizimi gösterdim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Bu arada küpelerim nasıl? Ee, en sevdiğim arkadaşım aldı. Siz de benim en sevdiğim arkadaşımsınız. Ama benim kankamdı. Doğum günümde almıştı şöyle. Ama ters takmışım. Bunun burada, bunun da burada olması gerek. Neyse arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ee, siz de beğendiniz mi? <sighs> Tamam tamam arkadaşlar ya. <laughs> Şakanın zaman, şakanın ortaya çıkma zamanı geldi. Gerçek deldirmedim. Bakın. Bu böyle açılıp kapanan piercinglerden şaka piercingi bakın. Bunu böyle tutuyorsunuz, kapatıyorsunuz ve bu şekilde oluyor. Tabii ki gerçek piercing yaptırmadım çünkü acısına katlanamam arkadaşlar. Hele bu yaşımda, on yaşındayım daha.
Arkadaşlar on yaşımda piercing mi yaptırılır? Gerçekten deldirmedim. Bu şaka piercingleri şu şekilde göstereyim bakın. Bu da zaten şey. Gerçekten arkadaşlar yaptıramam öyle bir şey. Çünkü deliyorlar. Ben bir tane kadın görmüştüm TikTok'ta böyle yani şurasını deldiriyordu, ağlıyordu böyle şey yaparken. O yüzden ben de arkadaşlar korktum. Yani acayip şekilde korktum. Yani bir de dem- kemiğini deldiriyor ya.
Getir de boynu almasın.
Ben dayanamam gerçekten. Ben sadece bu şekilde size şaka yapmak istedim.
Böyle uyuyor. Ay bırak Deren böyle uyuyor.
<laughs> Bence eğlendik.
Niye böyle uyuyor? Boyun tutulmaz mı?
Siz de eğer e, eğlendiyseniz like atın, abone olun ve bildirimleri açın. <laughs> Kardeşim. <laughs> Bu arada arkadan kardeşimin sesleri geliyordu. Bir şey bir şey bir şey diyordu. Bunu farklı farklı yerlere de takabiliyorsunuz arkadaşlar. Her yere takabiliyorsunuz.
Bu ne ya?
Şaka piercingi. Gel sana da takalım videoda. Gel takayım.
Oraya takılmaz ki, ben onu kulağımda daha iyi takıyorum.
Gel bak. Herkes takılabiliyor arkadaşlar. Tamam, şimdi gidebilirsin.
Ha, bu benim oldu.
Emre abimin o.
Biliyorum. Kulağımda daha iyi takılıyorum.
Oo, ne ara dört dakika oldu ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada sizi meraklandırdım biraz. Böyle yapıyordum yani.
Hadi açın yatağınızı.
Görüşürüz.